Padişah ne diyorsa, sultan ne diyorsa, Fatih Sultan Mehmet ya kardeşlerini, bebekleri öldürtüyor ya. Herhangi bir vezirin, Şeyhülislam'ın, herhangi birinin canının, malının ve haysiyetinin hiçbir değeri yoktu. Padişahın kafası atarsa canından da malından, ya öyle örnekler anlatabilirim ki. Yani insan acı çekmeden oku, okuyamaz o sayfaları. Canı malı geçtim. Ya haysiyet, onur yani. Onur, insan haysiyeti. Bakın itibar filan da demiyorum. Hani itibar, şöhret, bunlar önemli şeyler değil. Yani bir düşünce adamı olarak itibar görürsün. Ya da işte bir sanatçı olarak meşhur olursun filan. Yani bunları veren başkası, al onları geri alırlar. Ama haysiyet, haysiyeti sana kimse veremez. Haysiyetine sen sahip çıkman lazım. <laughs> Ya dedi yani Ali Kıran Başkesen'in karşısında haysiyet mi olur?